TR724'ten Bülent Korucu'nun yazısı. Menzil mi, cemaat mi? Menzil tarikatı her gündeme geldiğinde Elif'i görse mertek sanan birileri kağıdı kalemi alıp ezberlerini tekrar ediyor. Menzille hizmet hareketi arasında benzerlik kurma çabaları gerçekten komik kaçıyor. Din sosyolojisi uzmanları ya da objektif gözlem yapabilen gazeteciler konuyu çalışsa bir solukta okumak isterim. Çıkış noktaları, temel prensipleri, insan ve topluma yaklaşımları tamamen farklı olan ve hiçbir şekilde benzeşmeyen organizasyon yapılarıyla ayrışıyorlar. Çinli diye Türkmen restoranını basan yurdum insanı bir nebze anlaşılabilir de elinde kalem olanların daha zeki olmasını beklemek hakkımız. İki yapıyı da yakından gözlemleme şansı bulmuş biri olarak kanaatlerimi paylaşayım. Bakarsınız yeni çalışmaların önünü açar. Gavs ve Hoca Efendi kavramları tek başına farklılığı belirgin biçimde ortaya koyuyor. Evliyaların reisi anlamına gelen ve kainatta tasarruf yetkisi olduğuna inanılan, istenildiğinde yardıma geleceği düşünülen bir makam gavs. Oysa Hoca Efendi mahallenizdeki cami imamına hitap ederken de kullandığınız ve saygıyı ifade eden bir tanımlama. Kaldı ki Fethullah Gülen bu takının dahi kullanılmasını istemezdi. O yüzden ben de çok az kullanırım yazılarımda. Bağlanma şekli de kişi yerine öğretiyi esas alan bir ilişki ortaya koyuyor. Tövbe almak, rabıta yapmak gibi seremoniler tarikatlarda liderin şahsına bağlanmayı zorunlu kılıyor. Cemaatte ise Gülen'in kasetlerini dinleyip kitaplarını okumak ve kalbi yakınlık duymak yeterli. Sohbet toplantılarına katılmak ve faaliyetleri finanse edecek katkıda bulunmak da şakirt olarak kabul edilme şartlarının neredeyse tamamı demek. Tarikatta ise şeyhle rezonansa geçmek diyebileceğimiz rabıta ve şeyh ya da yetkili vekilin yaptıracağı toplu zikir, hatme, kişisel irtibatı şart koşuyor. Cemaatte aklın ön planda olmasına karşılık tarikatta kalp yani duygusal bağlanma gerekiyor. Hoca Efendi'nin yazarak ve konuşarak ikna etmesine karşın Gavs nazar ederek irşad ediyor. Gavs vefat ettiğinde varislerine bıraktıklarıyla Hoca Efendi'nin mirasını kıyasladığınızda farklı kulvarlarda yürüdükleri ortaya çıkıyor. Menzil Şeyhi Abdülbaki Erol'dan kalan miras üç kardeşi birbirine düşürdü. Sokağa saçılan, şiddete dönüşmeye başlayan tartışmada ilk etapta 17 milyarlık gayrimenkulün paylaşımı masada. Bunları birinci ağızdan büyük kardeş Muhammed Saki ve müritleri kamuoyuna açıkladı. Yani tahminlerimizi söylemiyoruz. Saki Erol, 5000 gayrimenkulün kira bedelleri üzerinde anlaşmazlık yaşandığını bizzat söyledi. Şirket ve diğer mallara henüz sıra gelmedi. Gülen'in mirasıyla Türkiye'de kulübe bile alamazsınız. Sesli, görüntülü ve yazılı eserlerinden gelecek olan gelirlerse hizmette harcanmak üzere bir vakfa devredilmiş durumda.
Üstadı Bediüzzaman gibi Fethullah Gülen de evlenmedi ve geride varis olabilecek evlat bırakmadı. Kardeşlerinin de hizmette ön plana çıkmalarına izin vermedi. Tabir yerindeyse işçisin işçi kal dedi hepsine. Bir kardeşin Erzurum'da küçük züccaciye dükkanı vardı. Diğerleri matbaa ustası olarak hayatlarını sürdürdü. Yeğenlerinin bazılarının talebeleriyle evlenmesine aracılık etti. Bu bir seçilmişlik anlamına gelmediği için şimdilerde hiçbiri liderlik ve manevi miras iddiasıyla ortaya çıkmadı. Burada ilginç bir bilgi aktarmak istiyorum. Gülen'in yeğenlerinden hiçbiri ilahiyat eğitimi almadı. Yakınlarına da sordum, teyit aldım. 37 kardeş çocuğundan dini eğitim almış ve post kavgası yapabilecek kimse yok. Bunun da bilinçli tercih olduğunu sanıyorum. Post kavgasına girişen iki isim Kemalettin Özdemir ve Latif Erdoğan hareketten dışlandı. Şimdilerde itirafçı statüsünde Erdoğan rejimi tarafından istihdam ediliyorlar. Hoca Efendi hayatının son 5 yılında onun ardından cemaatin kendini yönetmesinin hazırlıklarını yaptı. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok ülke yerel yönetimlerini kurdu. Bir kısmında altyapı çalışmaları ve kurumsallaşma çabası devam ediyor. Doğal ve fıtri bölünmeyi, yani ademi merkezci yönetimi başardığı anda cemaati bölme hayalleri tamamen suya düşecektir. Gelelim para meselesine. Cemaat gelir değil hizmet endeksli düşündüğü için gayrimenkul yerine okul, yurt, dershane ve benzeri yerlere yatırım yaptı. Bunlar herkesin gözü önünde olduğundan paralar nerede sorusu anlamsız kalıyor. Bankasya gibi ticari kurumlar ve çok sayıda şirket yıllarca maliyenin gözetiminde tutuldu. Ardından el konuldu. Bazıları hakkında iddialar gündeme gelse de çoğunluğu dayanaksız çıktı. Dişe dokunur usulsüzlük bulunsa yandaş medyada günlerce manşet yaparlardı. Tam tersine kayyım diye atanan adamların yağmaladığı görüldü. Cemaatle menzil arasında kimsenin hayır diyemeyeceği farklılıksa herhalde eğitimli ve dışa açık kadrolar. Bütün dünyada eğitim faaliyetleriyle tanınan hizmet hareketi Türkiye'de her topluluğa açık ara fark atacağı bir kadro oluşturdu. Beyaz Türklerin hazımsızlık ve öfkelerinin temel sebebi de buydu. Rekabetsiz ortamda aileler arasında paylaşılan işler bir anda ellerinden uçuverdi. Şimdilerde menzili bölüşen kardeşlerin kuzeni bir önceki Şeyh Raşid Erol'un oğlu Şeyh Fevzettin de Saygı Öztürk'e verdiği mülakatta buna dikkat çekerek Fethullah gibi olmazlar. Fethullah'ta bir organize vardı, bilim adamları vardı. Bunların bilim adamı yok, kör topal gidiyorlar. Öyle bilinçli gittikleri yok yani. Menzilin ismine yazık ediyorlar demişti. Adanmış ve eğitimli insan kaynağı Gülen hareketinin en büyük gücü. Dışa açılım ve yıllar önce dünyanın dört bir yanına dağılmak hem ufuk oldu hem de 15 Temmuz'dan sonraki zoraki göçte ayakta kalmayı sağladı. Dil öğrenen, mesleğine dönen ya da yeni bir işle hayata tutunan binlerce insan var her ülkede. Menzilin dergah paylaşım kavgaları da bulundukları ülkelerde fark edilmesini sağladı. Elbette ki bu iyi bir tanınma olmadı.
Menzilde saf inançlı binlerce insan şaşkınlıkla kavgayı izliyor. Tövbeler iptal edilip yeni bir şeyh seçmeleri istendi. Herhalde istihareye yatarak karar vermeye çalışıyorlardır. Fakat yanlış dergahta zikir çektiklerinde dayak yeme ihtimalleri ağırlarına gidiyor. Bir de şöyle düşünün, her biri bağlandığı şeyhe gavs diyorsa işin içinden çıkmak imkansız olacak. Allah yardımcıları olsun.